Kanal T Sabah kuşağında Pınar Gözek Dervişoğlu'nun sunduğu Günaydın Kıbrıs programına U B P Genel Sekreter Yardımcısı Ahmet Savaşan konuk oldu. Kapalı Maraş konusunda atılan adımı olumlu bulan Savaşan önemli tespitlerde bulundu.
elli senedir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırlar içerisinde olsa da Maraş hep federal bir çözümün pazarlık payı olarak tutuldu. Şimdi biz Ulusal Birlik Partisi, Halkın Partisi hükümeti olarak tuttuğumuz ne? Diyoruz ki Rumlar bu federal çözümü istemiyor. Bir e, paylaşmaktan uzaktırlar. Yani e, federal çözüm elli yıldır peşinden koşulmuş ve e, elde edilememiştir. Dolayısıyla federal çözümün olmayacağı ortaya çıktığı bu dönemde federal çözümün bir pazarlık payı olarak bir köşede yıllardır atıl durumda duran bir Maraş'ın da aynı pozisyonda kalması herhalde çok anlamlı değil. Dolayısıyla e, biz aslında hükümetin dış politikasına ve Kıbrıs konusundaki gerçekçi tutumuna e, paralel bir karardır. Yani sürpriz bir karar değildir.